Evet, bu evin fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L. yedi milyon beş yüz bin T L arkadaşlar. Havuzludur. Zemin katta da bir odası var. Didim Hisar Mahallesi'nde. Arkadaşlar Didim Hisar Mahallesi'nin bu bölümü, yani bu alanı Didim Efeler Mahallesi'nin birçok yerinden iyidir. Bunu söyleyeyim, gelirseniz siz de tanık olursunuz. Neyse yedi milyon beş yüz bin dedik. yüz otuz metre kapalı alanı var. Denize de iki kilometre yakınlıkta. Şehrin içiyle iç içe her yere yakın. Okulmuş, alışverişmiş, hastaneymiş, her yere yakın. O diğeri satıldı, bu satılıktır. Diğeri satıldı, bu satılıktır. Metrekare yüz otuz metrekare dedik. Ee, oluşu olmayışından iyi, önünde bir havuz var. Girişleri ayrı. Bakın bunun bu tarafta girişi var, diğerinin diğer tarafta girişi var. Bazen dörtlü ev görürsünüz ya da önlü arkalı evler görürsünüz. Ee, girişleri tuğla ile ayırıyorlar. Aslında o yasal değil. Biri belediye söylese o duvarı yıkarlar. Bu orijinalinden e, ayrı girişlidir. Yani biri bu tarafa biri bakıyor, arkaya biri bakıyor, duvarla böyle çiziyor. Bu komşular arasında ihtilaf olursa emin olun yıkar. Yani bunu da ben hatırlatayım. Bunun bir farkı var. Ben yaşadım çünkü. Ve sevgili arkadaşlar geldik. Bu evin zemin katında bir odasının oluşu iyi bir şeydir. Ee, evin artıları eksilerinden daha iyidir. Şimdi zemin katta bir oda var mı? Var. Burada bir havuzun oluşu olmayışından daha iyi değil mi? yedi milyon beş yüzden de pazarlık var arkadaşlar. Efendime söyleyeyim bu e, nedir? Havuz. Bu ben bazen derim silkimer sistem. Bu silkimer sistemdir. Taşımalı sistem değil. Üstten motor girecek. Ee, orada bir şey giriyor. Buraya da bir motor koyarlar. Burayı da kahvaltı masası yaparsınız. Neyse salondan buraya çıkılıyor. Bu taşımalı sistem değil havuzu. Sonra buradan yol aldık geldik. Sevgili arkadaşlar bahçemiz bu. Meyve ağaçlarını dikmişler. Ta arkaya kadar gidiyor. Evin artısı girişi tamamen gerçekten orijinal ayrıdır. Zeminde de bir odası var. Bir artısı daha var. yedi milyon beş yüzden pazarlık var. Lokasyon itibariyle işçilik de fena değil. Efendime söyleyeyim burası da evin bahçesi. Bu zemin kata bir oda var. Bu bahçeye çıkıyor. Sonra yol aldık geldik. Çocuğunuz varsa okul, yani şimdi Akbük'ün dağlarında değil bu. Efeler Mahallesi'nin bilmem neresinde değil. Yazın esinti, birçok farklılığı var buranın. Ben size samimi söylüyorum. Ve merhaba ev, merhaba ev. Bu bölgede kanalizasyon da var. Yani bu bölge emin olun Efeler'den iyidir. Bu Hisar Mahallesi'nin bu alanı. Yolun diğer tarafı demem bakın. Orada başka bir şey var ama bu taraf iyi. Arkadaşlar eve merhaba dedik. İyi günler ev, merhaba ev. Ve arkadaşlar burası vestiyer. Burada çelik kapı. Burada bir banyo var. Bu banyo içinize çok sinmeyecek ama yukarıdaki banyo gayet iyi. Ve merhaba salon, mutfak, ev, doğrama, taş, dağ. Evet geldik buraya. Salonumuz bu. Şimdi yedi milyon beş yüzde pazarlık var mı? Var. Havuzu var. Girişi ayrı. Lokasyon olarak iyi. Böyle mafyavari bir ev de değil. Böyle Ne bileyim yani benim evim bu, millete git resimleri göster, hava at, o evlerden değil ama tatlı mütevazi bir ev, temiz bir evdir. Salonumuz bu. Salon bu. Asma tavanlar da iyi. Isıtma şekli klimaların kabloları zaten döşeli, orada gözüküyor herhalde, can gösterdiğimi bilmiyorum. Kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Mutfakta beklediğiniz bilmem daha çok işte evde büyük büyük yirmi kişiye şey yapacağınız bir mutfak değil. Yine mafyavari bir mutfak değil anlamında dedim. Mutfağımız da bu. Bura buzdolabı yeri, mikro. Bura nedir? Burası bulaşık yıkama yeri, ocak dablumbaz. Mutfağı da böyle çözdük. yedi milyon beş yüzden pazarlık var Didim Hisar Mahallesi'nde. Pazarlık ne olur ne biter bilmem. Takas yoktur ama günün birinde gelirseniz bizim elimiz sizin elinizle, biz de elimizden geleni yaparız. Zemin kattaki oda ferahtır, güzeldir. Evet. Burayı da gösteririm. Gözlükleri de içeride takıyorum, unutuyorum bazen. Gözlerim çok şey gözlüğe alışmış yani, güneş gözlüğüne. Yaz kış takıyorum. Ve arkadaşlar bu oda ferahtır yani. Gerçekten güzel bir oda. Bu da birinci odamız değil mi Can? Panjurları var, onu da söyledik. Ve aha, şimdi buradan çıkalım. Yukarıdaki banyo iyi. Yukarıdaki banyo iyi. Dedik evin artıları eksilerinden iyidir. Bakın bu duşakabine ben rahat girip çıkıyorum. Efendime söyleyeyim. Ha, burası böyle, burası böyle, bu da banyo. Şimdi adamın biri bir otele gidiyor İstanbul'a. Ee, işte otel şöyle yani ne, ne bileyim diyelim gecelik iki bin lira. Ee, biri de başka bir otelde kalıyor. O da geceliği işte atıyorum beş altı dokuz bin lira. E, kendi aralarında tartışıyor. Benim otel böyle, seninki böyle. O da diyor ki kardeşim ben paramı verdim yani. O otelde işte spor salonu var, sauna var, bir şeyler var. E, üç katı para veriyor. E şimdi bunun parasına göre, standartlarına göre iyidir demeye getiriyorum. Sevgili arkadaşlar, zemin üstü birinci kata çıktık. Aha, burası da merdiven kovası. O karpuzlar da iyi olmuş. Burada da iki oda var. Burada da iki oda var. Şimdi ikinci banyoyu gösteriyorum. Bu banyo ferah güzel. Bu banyo ferah güzel. Evet. Bu da etti bizim ikinci banyomuz. İkinci banyomuz da bu. İkinci banyomuz da bu. Bunu da gösterdik. Yani doğruya doğru dersek her şey ülkede pahalı. yirmi beş otuz milyonluk evler var. Bunun sebebi de kimdir? Hepimiziz bence. Bu pahalılığın sebebi tek suçlu aramak değildir. Hepimiz, hepimiz çok uyanık insanlarız. Bu pahalılık, bu hayat şeyinin nedeni, ben çok masumum diyenler onlar da bence suçludur. Hepimiz, ben de siz de hepimiz. O yüzden ama alacaksanız ev bu. Arkadaşlar bu da etti bizim <clears throat> İkinci odamız değil mi? Aşağıda bir oda daha vardı. Önünde de bir oda, bir balkon var. Şimdi niye hepimiz suçluyuz? Benim kanaatimce, yani benim iddiam, bence hepimiz suçluyuz. İkinci odayı gösterdik. Çünkü biz aza kanaat etmiyoruz. Çünkü biz her şeyin en lüksünü istiyoruz. Çoluk çocuğun elinde iPhone telefonlar. Daha çocuk on sekiz yaşına geliyor, B M W arabalar alıyoruz. Avrupa'da öyle değil. İsveç'te, Finlandiya'da eğitim sektörüne baktığımız zaman yani görüyorsunuz biraz bilenler. Biz evimiz var ya, daire var ya, bizim dairemiz var, içinde oturuyoruz. Yok ben villa alacağım. O kadar lükse heves olursa, talep de olunca arz bilmem ne olur. E şimdi biri Almanya'da diyor ki benim yazlığım var, Didim'de aldık, Kuşadası'nda, Bodrum'da diyor, o aldı ben de alayım. Düğünde konuşuyorlar, dernekte konuşuyorlar, otobüste, uçakta. Nerede görürseler ne yaptı, ne etti, böyle bir heyecan, bir şey var. Tam o heyecan iyi de. O yüzden böyle bu paralara, yani bu uygundur, bu ev için demiyorum. otuz kırk milyonluk evi alan kişi kendini ayrıcalıklı diğer komşularının üstünde göreceğinden ötürü herkeste bir hırs oluşuyor. Yani şimdi adama desen ki elli milyonluk ev sana lazım mı? Gerçekten değil. Ama o niye alıyor? Yani bir ayrıcalıklı olması için. Ya adama şimdi desen ki bende bir tane Ford Courier var. Ee, çok güzel araba. Kliması var, koltuk ısıtma var. Hız limiti işte bilmem Mercedes bilmem neyle yolda aynıdır yani diyecek yüz yirmi geç o da ceza yer, ben de yerim. E şimdi kardeşim yani o arabaya gidip on üç lira vermek neyin nesi yani? Ambulans mısın, hasta mısın yani nereye gideceksin? İşte bizde öyle hırs olunca her şeyin en lüksünü istediğimiz için e, lüks de o zaman böyle oldu. Üretim de yok, bir şey de yok. Her şey pahalı oldu. Ama şunu arz etmek istiyorum. Bu şeye rağmen, bu pahalılığa rağmen eğer ev alacaksanız seçenekler arasında en uygunu bu diyebilirim. Bir şey oldu bana da, keşke su içseydim. Saygılarımla iyi günler.